Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte e, Paladins oynuyoruz. Giriş bana yaptırdı.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Çok garip garip bir giriş bekleyebilir. Çok garip bir giriş olabilir.
<laughs>
Oldu da zaten.
O, olsun ya.
Ee,
Daha yenisin ya. Olsun, iyiydin ama iyiydin. İlke göre gayet iyiydin.
iş, aynen inşallah daha da güzel olacak. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, Ersin de dediği gibi bugün sizlerle birlikte Paladins oynuyoruz.
Maçı.
C'ye basıp, o ben uçuyorum bu arada. Bu ne lan böyle, kanatlarım falan var.
Oha, hadi bakalım maçı alalım hadi.
Nasıl bir karakter bu arada? E, Furia. K'ye basıp alevler için falan fistan, tamam. Evet Allah, ben bu arada şey... Bu ne lan böyle?
Oo, aha, iyi var.
Oha. Tövbe yarabbim.
İyi var. Aha.
Çok garip. Oha ben... Aa ben sağlıkçıyım Ersin.
Ya Allah.
Vallahi billahi ben sağlık karakteriyim.
Lan. Q Q yaptım ya yanlışlıkla. C S'den alışkanlıkla.
Sağ tık yaptım. Can bastım sana.
Bakın eyvallah. Şöyle birkaç adam olabilir. Bak adamlar.
E, tuhaf bir karakter. Bu arada bir şey dolduruyorum ben. Anlamadım tam olarak ne olduğunu.
Ah, öldüm. Ben buldozer oynayayım da bak nasıl olacağım.
Onu aldık. Vallahi iyiymiş yine bu karakter ha. Yani. Lan. Dur lan, dur dur dur. Ah be. Kaçamadım bu sefer. I'ya basıp eşya almayı unutmuyoruz. Bu arada da
Ölün. Ya.
e, liman alacağım ben ya.
Beni öldürdü ya. Terbiyesiz.
Çok girmemeye çalış, ben sana can basayım.
Ya ama girmemiz de lazım. yüz altmış ikilik bir şey.
Bak bak arkadan geliyor. Şey.
Aha. Girmez oldum.
Lan oha, ne yaptım ben?
Ya bomba yok. Bomba yok. Bomba yok.
Hadi be, ah be. Tuhaf bir karakter, biraz alışmamız lazım.
Bomba gelmemiş ki benim önüme ya.
Support olması garip. Ah şuna can basmam lazım.
Aha ölüyorum. <gasps> Gel kaç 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 kaç. Oh! Ya saklama şuraya. Başka oyuncuların can çalalım.
Allah, sürekli can basıyor bu karakter. üç saniyede bir.
Ben o zaman iş yapamıyorum. Aha. Bu adam. Volek attı. <laughs> G S'deki gibi. Volek attı.
Ultisi ne yapıyor acaba? Ah be, öldüm.
Son oğlum. Beyzine koy. Ya baba ya bak.
Allah Allah.
Şey yaptır git ya.
Ah can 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 can.
Sen sen. Gelin lan bu sefer.
Ne oluyor ya? Ultiyi bastım ama hiçbir şey anlamadım. Vallahi öldüm. Anlamadım. Bu karakterin özelliklerini okusak iyi.
Oh. Bak ya şu adamı kurtarın benden ya. Şerefsiz herif ya.
Killing spree.
Gelsene bir kurtar beni şöyle.
Ben sana sürekli can basarım şimdi.
Ya can basmak şey değil de. Bir tane zihin denilen şerefsiz var. Bu bu.
Ah.
Kaçıyor.
Kesi tehlikelisin.
Gel lan ulti kullanacağım sana. Gel.
Hayır hayır hayır. Ah ölüyorum ya. Çok kötü öldüm.
Gel zihin gel.
Öldüm.
Gel sana bu ulti kullanacağım. Ultiyi kullandım.
Ortaya, aynen ortaya girmemiz lazım.
Ee, öldü. Ben güzel bir ulti kullandım.
Dayanın dayanın dayanın. Bendesiniz, dayanın. Hadi hadi be, sana can basamadım gülüm. Bastım mı yoksa?
Bastım bastım. Gel yeni.
Tamam.
Atletme keyfi üç.
Canı az olan varsa.
Aha bana sıkıyor. Terbiyesiz herif ya. Geçirdik ortaya.
Çok tuhaf bir karakter şu ya.
Bu can basıyor değil mi?
Hoş. Ne oluyor lan?
Uy ya.
Victor, Victor aman diyeyim Victor. Yaktın bizi Victor.
Victor. Ben de diyorum bir bomba geldi.
<laughs> Senin ulti de hazır mı?
Can iki yüze düştü <laughs> yanında.
otuz yedi.
Moralim bozuldu ya. Ben de. C S'deki gibi taktik yapamıyorum ki. Öyle öyle.
Basıyorum ben senin can.
Hı. Ha öldü. Allah razı olsun bize. Birinci nereye nasıl çıktı ya?
Ortada kalalım, ortada kalalım. Devam.
Aa, öleceğiz ya. Bak bir tane salak şu şey geliyor bir bomba atıyor. Ölüyoruz. Açığa çıktık biz.
Evet şu an iyiyiz. Ah öldüm, Dragos'u kaçırdım ya.
Uf yedi yüz elli vurdum öldü.
Ah.
Hı hı. Kaktüs mü?
Terminus'a son canını bastım vallahi billahi.
Bir şey geldi buraya. Lan bomba.
Oh ortada, ortada kalalım, ortada. Aman.
Bombayı kendim attım ya. Allah'ım çık şuradan. Ya ya senin
Hadi dersin yaparız.
ya bana hadi öndeyiz öndeyiz hadi hadi.
Hadi. Arkamızda bak, şey arkamızda.
Ben geliyorum.
Arkamızda alırsın onu.
Öl lan. Allah.
Aşağı girelim ya.
<clears throat> Güzel bomba. Şey ulti kullanacağım. Toplasınlar.
Hayır hayır ya abicim.
Ya o da şey Victor'ı.
Hadi.
Ama öyle. Ulti kullanacağım ama
Ah, ortayı güzel yerde kullan bence.
işte toplanmalarını bekliyorum.
Aynen birazcık daha ortaya tutalım. Ah be.
Hayır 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 hayır. Öldü. Ne yapıyorsun?
Kullan istersen.
Ya bastım ya bastım ya.
Aa, iki yüz seksen oldular. Çok kötü gidiyoruz hadi. Çok kritik, çok kritik, çok kritik.
Bastım ben orada ya. Hadi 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 spam ettim.
Şu an yüzde yüz Ersin. Ersin şu an acayip bir şekilde hızlı olmalısın.
Ersin oyalamaya çalışıyor. Sakın oyalanma. Gir ortaya Ersin. Gir ortaya, gir ortaya. Girin girin girin. Abi girin, yapmayın.
Bunları attım, öldü biri. Birinin canı çok az.
Dayanın dayanın dayanın.
Aha bak canı az olan da öldü, tamamdır. Yes.
Abi son anda. Sakın bırakmayın, sakın bırakmayın ama.
Can bas istersen hepimize.
Can bas, can bas, can bas, can bas. Herkese can. Herkese benden can.
Bak.
Herkese benden çay gibi oldu.
Haklı herhalde şu salağın ismi.
Bak, arkadan gitmesin.
Bir oldu yani.
Abi ortadan da çıkmamamız lazım.
Ben çıkmıyorum. Orta bende. Açığa çıktık.
Arkadan gelmiş olabilir hemen. Hemen bir yerden gelebilir.
Arkamızdan.
Kalın abi, kalın abi ortada.
<laughs> Hadi hadi. Hadi. Ver ver ver.
Herkese benden can.
Lan ya Q'ya bastım. C S'den o tam şurası bombalıkmış ya.
Geliyorlar, geliyorlar. Herkese benden can. <laughs> Hayır, üç yüz altmış beş çok klasik.
Ulan yanlışlıkla
Eşya alıp eşya alıp yardırmamız lazım.
yanlışlıkla Q'ya bastım ben ya. <laughs>
Ultisi olan ben varım ama ben ulti bilmiyorum ya. Ulti sıkıntı, hadi.
Ulan var ya az önce ne oldu biliyor musun?
Hadi abi.
Yanlışlıkla Q'ya bastım ben.
Bak son anda ölecekler.
Bakayım tamam. Öl lan artık. Öl. Aa öldüm. üç yüz yetmiş hadi kanka hadi yaparsınız. Hadi moral, moral, moral desteği, moral desteği.
Yaparız yaparız yaparız. Hadi üç yüz seksen bir be. Bak birden put yapmasınlar.
Aha seksen altı olduk.
Aa, bu ultisini anlamadım ki ben bunun ya.
Girdim ortaya.
Yok yere kullanıyor.
Attım bombayı. Hadi doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz işte bu.
İşte bu ya.
İşte bu ya.
Çak Ersin.
Yes hadi. Tak.
Çak.
<laughs>
<laughs> Evet bu
Adam aynen adam belliydi zaten. Üç, üçlü aldı gördüm orada. Üç yüzlü de aldı.
Rus Rus galiba, bilmiyorum.
Abi bir bomba mı ne attı? Hepimizi öldürdü orada bak. O bak. Yo şey almış. Ama çok güzel kullanmış. Kullanmış.
Böyle.
Çok güzeldi. Son anda yendik yalnız değil mi?
Ha, bu arada ücretsiz bilet yükseltmesi oldu. Bu olayı tam bilmiyorum. Bilet ile alakalı bir şeyler var ama ne yapıyor sana?
Seviye on beş olacak bizim eleman.
Anlamadım yani. Neyse.
Skor tahtasında kırk dokuz bin hasar vermişim ona.
<laughs> Birazcık kız iyi iyi.
Sen sen de kırk altı bin vermişsin ha.
Aa.
Nasıl? Sen can vererek hasar vermişsin herhalde.
<laughs> Aynen, bir yandan can, bir yandan kırk iki K iyileşme sağlamışım. Olsun olsun, iyi.
Allah.
İyi.
Ben seviye on dördün tam ucundayım.
<laughs> Evet.
Şu anda elli, elli, elli altınım var.
E,
Şampiyon için altmış bin istiyor. Of.
hadi be, bir el daha atarız şimdi az sonra. Ama ilk önce videonun sonuna gelmemiz lazım. Evet.
Ya atarız ya atarız. Gel bir tane atalım.
Hmm, ama e, biz bu videoyu bırakayım, şey yapalım. E, stok olsun. Ondan.
Hı, iyi tamam.
Sonraki videoda yapalım, daha iyi olur. E, bu şekilde de Furia karakterini oynamış olduk Paladins Ersin'le birlikte.
Tamam.
Video izlediğiniz için teşekkürler diyorum. Ve çıkışı Ersin'e de bırakıyorum. Ersin çıkabilirsin.
Evet. <laughs> Ee, video izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Alttan abone olabilirsiniz. Bir de like atarsanız çok seviniriz. Ee, böyle. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Evet, videoya like atın.